İki ülke arasındaki ilişkiler Abudabi Veliaht Prensi Şeyh Muhammed bin Zayed El Nahyan'ın kasım ayındaki Türkiye ziyaretiyle ivme kazanmıştı. Gözler bu kez Erdoğan'ın ziyaretine çevrildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki gün boyunca Abu Dhabi ve Dubai'de temaslarda bulunacak. Ziyaret sırasında Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri arasındaki siyasi ve ticari bütün konular masaya yatırılacak. Erdoğan ayrıca Arap iş insanları ile Türkiye'ye yatırım için görüşmeler yapacak. Dubai Expo'da Türk Ulusal Günü açılışını da gerçekleştirecek. Erdoğan'ın ziyareti Körfez siyaseti için büyük önem taşıyor. Katar'la yakın ilişkilere sahip olan Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'la da normalleşme sürecine girdi. Bu yakınlaşma Türkiye'yi bölgede daha etkin bir konuma getirecek. Erdoğan'ın temasları karşılıklı yatırımlarda yeni bir sayfa açacak. İmzalanacak on iki işbirliği anlaşmasıyla iki ülke arasındaki ticaret hacminin on milyar doları aşması hedefleniyor. Ziyaret öncesi Erdoğan, Birleşik Arap Emirlikleri'nde yayımlanan Khaleej Times gazetesi için bir yazı kaleme aldı. Temaslarının enerji, sağlık, tarım, altyapı, finans ve turizm alanlarındaki işbirliğini ilerletme adına büyük önem taşıdığını vurguladı.